Arkadaşlar merhaba. Türk Dili ve Edebiyatı dersi 9. sınıf zarf konusunu bugün işleyeceğiz. Hatırlarsanız diğer derslerimizde söylediğimiz sözcük türlerini, soru kökünde sözcük türleriyle ilgili bir bilgi istiyorsa sıfatlar, zarflar, zamirler, edatlar, bağlaçlar, ünlemler, fiiller konularını bilmemiz gerektiğini söylemiştik. Sıfatları, isimleri, edatları, bağlaçları, ünlemleri, zamirleri daha önceki konularda görmüştük. Bugün ise zarf konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Zarflar aynı zamanda belirteç demek oluyor. Soru kökünde bazen belirteç, bazen de zarf olarak karşımıza çıkabiliyor. Peki zarflar nedir? Onlara bakalım. Fiillerden, fiilimsilerden, sıfatlardan veya kendisiyle aynı görevdeki kelimelerden, yani zarflardan önce gelerek onların özelliklerini, zamanını, yönünü, miktarını belirten sözcüklere zarf denir. Arkadaşlar en önemli özelliği zarfların fiillerle bağlantılı olmasıdır. Ama bununla birlikte bazen fiilimsilere, bazen sıfatlara, bazen de kendi türünden sözcüklere de etki edebilir. Örneklere bakalım. Öğrenciler kitaptaki metni okuyor. Buradaki fiilimizi etki eden herhangi bir kelime yok. İkinci örneğe bakalım. Öğrenciler kitaptaki metni sessizce okuyor. Okuyor fiilini arkadaşlar sessizce sözcüğü gördüğünüz gibi bir etki ediyor. Nasıl okuyor? Sessizce. O zaman arkadaşlar buradaki sessizce sözcüğünün türünü zarf olarak almamız gerekiyor. Aliler bize gelecekmiş. Burada gelecekmiş fiiline herhangi etki eden bir kelime yok. Fakat ikinci cümlede Aliler bize yarın gelecekmiş sözünü gördüğümüz zaman gelecekmiş fiiline ne zaman gelecekmiş sorusunu sorduğum zaman yarın gelecekmiş sözcüğünü görmüş oluyoruz. Bu da onu zaman bakımından etkilemiş oluyor arkadaşlar. Zarfların bazı özelliklerinden bahsedelim. Zarflar da tıpkı sıfatlar gibi tek başlarına kullanıldıklarında isim görevindedirler. Zarf görevini cümle içerisinde kullanımına bağlı olarak kazanırlar. Bir sözcük fiille bağlantılıysa, fiili niteliyorsa zarf, isimle bağlantılı olup ismi niteliyorsa sıfat görevindedir. Şimdi arkadaşlar örnekler üzerinde gördüğümüz zaman daha net bir şekilde anlayacağız. Arkadaşım İngilizceyi hızlı öğrendi. Gördüğünüz gibi öğrendi fiilini nasıl öğrendi sorusunu sorduğum zaman hızlı öğrendi cevabını alabiliyorum. O halde bu fiili etkilediği için hızlı sözcüğü arkadaşlar zarf olarak kullanılmış oluyor. Arkadaşım hızlı arabaları çok seviyor. Araba sözcüğü arkadaşlar sözcük türü olarak isim. Peki nasıl araba? İsme sorduğum nasıl sorusunun cevabını hızlı olarak aldım. O zaman biz bunu arkadaşlar sıfat diyoruz. Yine bir başka örnek. Veysel Hoca dersi güzel anlatıyor. Anlatıyor fiiline nasıl anlatıyor sorusunu sorduğum zaman fiili etkilediği için arkadaşlar zarf diyoruz.
Çocuğun güzel gözleri var. Göz sözcük türü olarak isim. Nasıl gözler? Güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ismi etkilediği için sıfat görevinde kullanılmış oluyor. Demek ki zarflar fiillerle etkileşim içinde olan sözcüklerdir. Ama sıfatlar hatırlarsanız ismi niteleyen, ismi belirten sözcükler olarak karşımıza çıkıyordu. Sıfat ve zarf ayrımını nasıl yaparız? Sıfatlarla zarfların ortak yanı niteleyici ve belirtici olmalarıdır. Ayrılan yanı ise sıfatların adları, adılları, zarfların ise eylem ve eylem soylu sözcükleri niteleyip belirtmeleridir. Zarflar da arkadaşlar sıfatlar gibi çekim eki almazlar. Not: nitelik bildiren kelime isimden önce kullanılırsa sıfat, fiilden önce kullanılırsa zarf olur. Hızlı tren köprüyü geçiyordu. Nasıl tren? Tren sözcük türü olarak isim. Nasıl tren? Hızlı. İsmi etkilediği için arkadaşlar, ismi nitelediği için biz buna sıfat diyoruz. Tren köprüyü hızlı geçiyordu. Geçiyordu sözcüğü arkadaşlar fiil. Gördüğünüz gibi nasıl geçiyordu? Hızlı. Fiili etkilediği için zarf görevinde kullanılmış oluyor. Arkadaşlar sözcük türü olarak zarfı 5 alt başlığa indirgiyoruz. Durum zarfı, zaman zarfı, yer yön zarfları, miktar zarfı, soru zarfı. Şimdi bunların her birini tek tek inceleyelim. Durum zarfları fiile sorulan nasıl veya neden, niçin, niye sorularına cevap verir. Burada önemli olan şey arkadaşlar fiili hangi durumlarda etkilediğini bilmemiz. Yani durum bakımından etkiliyor durum zarfları. Şimdi örnekler üzerinden net bir şekilde göreceğiz. Öğrenciler konuyu dikkatle dinliyordu. Dinliyordu arkadaşlar fiil. Nasıl dinliyordu? Dikkatle. O halde arkadaşlar fiili etkilediği için biz buna durum zarfı diyoruz. Tüm söylediklerimi yanlış anlamış. Buradaki anlamış sözcüğümüz fiil. Nasıl anlamış? Yanlış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fiili etkiledi ve nasıl sorusuna cevap verdi. Yine durum zarfı olarak gözüküyor. Arabanın motoru gürültülü çalışıyor. Çalışıyor fiil. Nasıl çalışıyor? Gürültülü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine nasıl sorusuna cevap verdiği için durum zarfı olarak gözüktü. Konuyu uzun uzun tartıştılar. Nasıl tartıştılar? Yine fiile nasıl sorusunu sordum. Uzun uzun cevabını aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine bu durum zarfı olarak gözükmüş oluyor. Hür doğdum, hür yaşarım. Nasıl doğdum? Hür. Gördüğünüz gibi doğdum fiiline nasılını sordum. Hür.
Yine durum zarfı olarak gözüküyor. Nasıl yaşarım? Yaşarım fiilini arkadaşlar nasıl sorusunu sordum. Yine hür sözcüğü durum zarfı olarak gözüküyor. Burada dikkat ettiyseniz iki tane cümlemiz var. İki tane de zarfımız var. Bununla birlikte arkadaşlar bir cümlede birden fazla zarf olabilir. Birden fazla zarf türü olabilir. Bu bizim için hiçbir engel değildir. İçeri sevinçle girip boynuma sarıldı. Şimdi arkadaşlar sarıldı sözcüğü fiil. Fakat sarıldı sözcüğüne herhangi bir soru sorduğumuz zaman mesela nasıl sorusunu soralım. Nasıl sarıldı? Herhangi bir cevap yok. Fakat girip fiilimsisine nasıl girdi? Nasıl girip boynuma sarıldı? Sevinçle cevabını alıyorum. Yine arkadaşlar hatırlarsanız bu dersin başında söylediğimiz zarflar aynı zamanda fiilimsileri de etkileyebilir. Gördüğünüz gibi girip fiilimsisine nasıl girip diye sorduğum zaman sevinçle sözcüğünü görmüş olduk. Zaman zarfları fiile sorulan ne zaman sorusuna cevap verir. Arkadaşlar fiilin zamanını bildirir. O fiilin hangi zaman diliminde yapıldığını bize anlatır. Burada dikkat etmemiz gereken şey var. Bazı sorularda zaman bildiren bir kelime kullanılsa dahi fiili etkilemediği için onu zaman zarfı olarak almıyoruz. Hazırladığım sorularda buna benzer bir örnek var. Onları anlatacağım. Fakat şimdi örneklerimize bakalım. Bugün gitti, yarın gelecek. Ne zaman gitti? Bugün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zaman zarfı olarak gözüküyor. Ne zaman gelecek? Yarın. Gördüğünüz gibi yine zaman zarfı olarak gözükmüş oluyor. Sizinle akşam buluşuruz. Fiilimize sorduk. Ne zaman buluşuruz? Akşam. Gördüğünüz gibi zaman zarfı olarak yine gözükmüş oldu arkadaşlar. Geceleyin bir ses böler uykumu. Böler fiiline sordum. Ne zaman böler? Geceleyin. Gördüğünüz gibi yine zaman zarfı olarak görmüş olduk. Akşamları gelir incir kuşları. Gelir fiilimiz. Ne zaman gelir? Akşamları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine zaman zarfı olarak gözüküyor. Kardeşin az önce buradan ayrıldı. Ne zaman ayrıldı arkadaşlar? Az önce, yine zaman zarfı olarak gözüküyor. Bir gece ansızın gelebilirim. Ne zaman gelebilirim? Bir gece, gördüğünüz gibi zaman zarfı olarak yine gözükmüş oluyor. Yer yön zarfları arkadaşlar fiile sorulan nereye sorusuna cevap verir. Yön zarfları ek almamış halde kullanılır. Aşağı, yukarı, içeri, dışarı, ileri, geri, öte, beri, doğru. Bunlar en fazla kullandığımız yer yön zarflarıdır. Şunu dikkat etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar aşağı sözcüğü örneğin herhangi bir ek aldığı anda artık zarf olmaktan çıkar ve isimleşirler. Şimdi aşağıdaki örneklerde zarf örneklerimiz var. Biraz sonra yine bu farklı örneği göstereceğim. Pencereden aşağı bakıyor. Nereye bakıyor? Aşağı bakıyor fiiline sordum. Nereye sorusuna cevap olarak aşağıya aldım. Herhangi bir ek almamış. O halde arkadaşlar biz buna yer yön zarfı diyebiliriz.
Gece yarısında dışarı çıkmış. Nereye çıkmış? Dışarı. Yine gördüğünüz gibi herhangi bir ek almamış arkadaşlar. Bir isimden de önce gelmemiş. Direkt fiile etkiliyor. Fiile sorduğum soruya cevap veriyor. O halde biz buna yer yön zarfı diyebiliriz. Üşüyünce içeri girdi. Girdi fiiline. Nereye girdi? Nereye girdi? İçeri. Yine gördüğünüz gibi yer yön zarfı olarak gözüküyor. İleri gitme. Biraz geri gel. Nereye gitme? İleri. Arkadaşlar fiile sorduğum soruya cevap verdi. Yine yer yön zarfı olarak kullandı. Biraz geri gel. Nereye gel? Geri gel. O zaman yine yer yön zarfı olarak kullandı. Çünkü herhangi bir ek almamış. Doğrudan fiili etkilemiş. Aşağı bakınca başı dönmüş. Arkadaşlar dönmüş. Bakın gördüğünüz gibi fiile sorduğumuz nereye sorusuna bir cevap vermiyor. Nereye dönmüş sorusunu cevap vermiyor. Fakat nereye bakınca fiilimsiye sorduğum soruya yine cevap olarak yer yön zarfını verebiliyor. Nereye bakınca? Aşağı bakınca sorusuna cevap vermiş oldu. Gördüğünüz gibi yine herhangi bir ek almamış, fiilimsiyi etkilemiş ve yer yön zarfı olarak kullanılmış. Az önce söyledim. Yer yön zarfları çekim eki almazlar. Çekim eki aldıklarında arkadaşlar isimleşirler. Hemen örneklere bakalım. Attığı top camdan içeri girdi. Nereye girdi? İçeriye. Arkadaşlar hatırlarsanız bunun yer yön zarfı olduğunu söyledim. Çünkü bu hiçbir ek almamış, doğrudan fiili etkiledi. Attığı top camdan içeriye girdi. Şimdi nereye girdi sorusuna cevap veriyor, doğru. Fakat gördüğünüz gibi burada arkadaşlar yönelme hal ekini almış. Bu artık isimleşti arkadaşlar. Zarflıktan çıktı, isim haline geldi. Diğer notumuz, aşağı, yukarı, içeri, dışarı gibi kelimeler bir isimle bağlantılıysa sıfat görevinde kullanılırlar. Yani bir ismin önüne gelmiş, bir ismi niteliyorsa, bir ismi belirtiyorsa zarf değil sıfat olurlar arkadaşlar. Neden? Çünkü zarflar fiilleri, sıfatlar ise isimleri nitelerler. Şimdi bakalım, merdivenden yukarı çıktı. Çıktı fiil. Nereye çıktı? Yukarı. Doğrudan fiili etkiledi. Herhangi bir ek almamış. O zaman ben buna yer yön zarfı diyebilirim. Sesler yukarı kattan geliyor. Arkadaşlar kat sözcüğü sözcük türü olarak isim. Hangi kattan geliyor? Yukarı. O zaman ben buna zarf diyemem. İsmi niteledi. İsmi gösterdi. Biz o zaman arkadaşlar buna sözcük türü olarak sıfat dememiz gerekiyor. Bu ayrımı iyi bilmek, ona göre hareket etmemiz lazım. Miktar zarfları azlık çokluk zarfları da olarak bilinir. Fiile, sıfata veya zarfa sorulan ne kadar sorusuna cevap verir. Az, çok, daha, çokça, en, fazla, epey sıkça kullanılan miktar zarflarıdır arkadaşlar. Hava sıcaklığı çok düşecekmiş. Düşecekmiş fiilime sorduğum ne kadar düşecekmiş? Çok sözcüğü gördüğünüz gibi arkadaşlar miktar zarfı olarak gözüküyor. Çünkü fiilin ne kadar sorusuna cevap verdi.
Telefonla çok fazla ilgileniyor. İlgileniyorumuz yüklem ya da fiilimiz. Ne kadar ilgileniyor? Çok fazla. Çok büyük bir ev almış. Şurası miktar zarfı olduğunu belirteyim. Çok büyük bir ev almış. Şimdi arkadaşlar burada almış sözcüğüne ne kadar almış sorusuna bir cevap vermiyor. Fakat şimdi ev sözcüğü sözcük türü olarak isim. Nasıl bir ev almış? Büyük. Gördüğünüz gibi büyük sözcüğü sıfat olarak gözüküyor. Şimdi buradaki sıfatımızı bulduk, tamam. Evi niteledi çünkü büyük sözcüğü. Peki sıfatı bir soralım bakalım. Sıfat ne kadar büyükmüş? Ne kadar büyük bir ev aldın? Ne kadar büyük? Çok büyük. O zaman arkadaşlar biz buna yine miktar zarfı diyoruz. Neden? Çünkü sıfatı miktar bakımından derecelendirmiş oldu. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradaki cümlelerde direkt fiilin ne kadar, fiile sorduğumuz ne kadar sorusuna cevap verdi. Fakat burada büyük sözcüğünü sıfat olarak bulduk. Çünkü nasıl bir ev almak istiyorum? Büyük bir ev almak istiyorum. Büyük sözcüğü sıfat. Peki ne kadar büyük bir ev almak istiyorum? Çok dediğim zaman sıfatı derecelendirdi. Sıfatımızın büyüklüğünü arttırdı. Biz yine buna miktar zarfı olarak bakıyoruz. Kargom epey geç geldi. Arkadaşlar geldi sorusu fiilimiz. Ne zaman geldi? Geç. Şimdi arkadaşlar buradaki geç sözcüğü hatırlarsanız zaman zarfı olarak gözüküyor. Bunu söyledik zaten. Bunda sıkıntımız yok. Peki ne kadar geç geldi? Şimdi zaman zarfına soruyorum bu soruyu bu sefer. Ne kadar geç geldi? Epey. O zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar zarfı etkiledi. Yine biz buna miktar zarfı diyoruz. Fiili etkileyebilir, sıfatı etkileyebilir, sıfatı derecelendirebilir. Zarfın da miktarını arkadaşlar belirtebilir. Az yiyerek kilo verdi. Şimdi verdi fiilimize herhangi bir soru sorduğumuzda ne kadar verdi gibi bir cevap alamıyoruz. Fakat ne kadar yiyerek fiilimsiye sorduğumuz soruya cevap verdi. Ne kadar yiyerek? Az yiyerek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine fiilimsiye de cevap verebildiğini gördük. O zaman miktar zarflarını arkadaşlar soru kökünde ararken dikkat ediyoruz. Fiilleri etkileyebilir, sıfatları derecelendirebilir, zarfları derecelendirebilir. Aynı zamanda fiil diğer zarflarda olduğu gibi fiilimsilere de cevap verebilir. Son zarf türümüz soru zarfları. Arkadaşlar fiilleri veya fiilimsileri soru bakımından belirten zarflardır. Nasıl, neden, niçin, niye, ne zaman, nereye, ne kadar ve ne kelimeleri cümle içerisinde yer aldıklarında soru zarfı olur. Arkadaşlar soru zarflarının kolay bulunma yöntemlerinden biri de şu. Siz cümlede soruyu okuyun. Cevap olarak verdiğiniz şey eğer zarfsa, bir zarf türüyse demek ki sorduğumuz soru da soru zarfıdır.
Bununla birlikte şurada ne sorusu önemli. Ne sorusunda arkadaşlar niçin anlamında, niye anlamında kullanılıyorsa zarf olur. Ne bakıp duruyorsun dediğim zaman niçin anlamında kullanıyorum. O zaman bu soru zarfı olur. Fakat bana ne aldın sorusu soru zarfı değildir. Çünkü niçin anlamında kullanılmamıştır. Şimdi örneklere bakalım. İstanbul'a ne zaman varırız? Şimdi arkadaşlar varırız fiil. Sorumuz direkt fiile sordu. Ne zaman varırız? Ben cevap olarak vereyim. İstanbul'a yarın varırız. Yarın sözcüğü normalde zarf. O zaman sorduğum soru da arkadaşlar soru zarfı olarak gözükmüş oluyor. Bu arabayı nasıl aldın? Direkt aldın sorusuna nasıl aldın, aldın fiiline nasıl sorusunu sordu. Yine arkadaşlar bu arabayı çalışarak aldım. Çalışarak sözcüğü bir zarftır. Nasıl da o zaman soru zarfı olarak kullanılıyor. Dersin bitmesine ne kadar kaldı? Kaldı fiiline sordu. Ne kadar kaldı sorusunu ben cevap vereyim. Dersin bitmesine az kaldı. Gördüğünüz gibi az sorusu bir az cevabı bir zarf sözcüğü, zarf türü olmuş oluyor. O halde sorduğum soruda arkadaşlar yine sözcük türü olarak soru zarfı olarak gözüküyor. Toplantıya neden yetişemedin? Çünkü şundan dolayı gibi ifade sorduğum zaman da yine arkadaşlar neden sözcüğünü soru zarfı olarak almış oluyoruz. Ne ağlıyorsun öyle sessiz sessiz? Buradaki ne sorusunda söylemek istediğim buydu işte. Niye ağlıyorsun? Niçin ağlıyorsun anlamında kullanıldığı için arkadaşlar yine biz buna soru zarfı diyoruz. Not, nasıl gibi soruların zarf olabilmesi için bir fiile veya fiilimsiye yöneltilmeleri gerekir. Eve nasıl geldin? Şimdi geldin sözcüğü fiil. Fiile sorduğu için bu soru zarfı. Nasıl bir ev almayı düşünüyorsun? Cevap verelim arkadaşlar. Güzel bir ev almayı düşünüyorum. Güzel sözcüğü, güzel bir ev sözcüğündeki güzel sıfat. O halde buradaki nasıl sorusu da arkadaşlar sıfat olarak gözükür. Çünkü isme sorduk bu soruyu. Pekiştirilmiş zarflar. Arkadaşlar anlamları çeşitli yönlerden güçlendirilmiş zarflara denir. Elini sımsıkı bağlamışlar. Binalar dümdüz olmuştu. Çarçabuk hareket ettik. Nasıl bağlamışlar? Sımsıkı. Nasıl olmuştu? Dümdüz. Nasıl hareket ettik? Çarçabuk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zarflar bu şekilde karşımıza çıkıyor. Teşekkür ediyorum.